Değerli katılımcılarımız, e, online bilgilendirme seminerimize hoş geldiniz. BAİP olarak e, İhracat Koçluğu projesi kapsamında yürütmekte olduğumuz online bilgilendirme ve eğitim seminerlerimize bugün e, URGE Tebliğ sunumu ile e, devam ediyoruz. E, URGE Tebliğini anlatabilmek için e, bir sunum hazırlamıştık. Öncelikle onu paylaşarak sizlere aktarımda bulunmaya çalışacağız. E, Uluslararası Rekabetçiliğin Geliştirilmesinin Desteklenmesi e, projeleri, URGE projeleri. E, URGE projelerini e, anlatırken e, işleyeceğimiz sunumun içeriğinden bahsetmek isterim öncelikle. URGE tebliği nedir, e, kapsamı nedir, kümelenme nedir, projeler nedir? E, öncelikle bu konulara değineceğim. Ardından e, bu tebliğ kapsamında projeleri hangi işbirliği kuruluşları hazırlayabiliyorlar ve katılımcı şirketlerin sahip olması gereken, haiz olması gereken özellikler nelerdir? Bu konulara değineceğiz. Sonra projelerin e, süresi ve proje kapsamındaki faaliyetler, destek kalemleri e, ve limitleriyle ilgili bilgi aktarımının ardından biz BAİP olarak hangi URGE projelerini gerçekleştirdik ve e, gerçekleştirmeye devam ediyoruz? Bunlar hakkında kısa bir bilgi verecek e, sunumumuz sizlere. E, URGE Tebliği e, iki bin ona sekiz sayılı Ticaret Bakanlığı'nın e, destekleriyle yürütülmekte olan Uluslararası Rekabetçiliğin Geliştirilmesinin Desteklenmesi Hakkında Tebliğ e, olarak e, açıklayabiliriz uygun bir şekilde. E, URGE Tebliği'nde amaç e, bir kümelenme anlayışı kapsamında e, ve proje yaklaşımı e, çerçevesinde işbirliği kuruluşlarının firmaları bir araya getirerek e, mevcut potansiyellerini, rekabet edebilirliklerini geliştirmek şeklindedir. Burada e, URGE Tebliği ile ortak ihtiyaç, ortak vizyon, ortak öğrenme e, yaklaşımları ile kümelemenin temel unsurları bir araya getirebilmiş e, oluyor. Kümelenme nedir ve nasıl oluşmaktadır? Kümelenme belli bir faaliyet alanında ve belli bir coğrafi bölge e, içerisinde uzmanlaşmış firmaların e, diğer firma ve kurum kuruluşlarla bir araya getirerek oluşturdukları e, bir yoğunlaştıkları bir mekanizma olarak anlatabiliriz. Burada amaç mevcut kapasitelerinin ve rekabet edebilirliklerinin geliştirilmesi. Kümelenmede, URGE Tebliğ kapsamındaki kümelenmede e, mevcut üç farklı ayağı var sistemin. Bunlardan bir tanesi firmalar, e, yani iştirakçı, katılımcı firmalar. Diğeri destek kurumları, e, destek için başvuruda bulunanlar ve işbirliği kuruluşları. Eğitim ve araştırma kurumları da diğer hizmet alınan kurumlar olarak niteleyebiliriz.
URGE projeleri nedir e, diyecek olursak, URGE projeleri işbirliği kuruluşlarınca üyesi oldukları şirketlere yönelik olarak e, yürütülen amacı, kapsamı, süresi ve bütçesi belirlenmiş, İhtiyaç analizinden yurt dışı pazarlama alım heyetine kadarki süreçleri kapsayan e, projelerdir. E, burada amaç firmaların e, rekabet gücünü kümeleme anlayışıyla geliştirmek ve yurt dışı pazarlarda daha etkin bir şekilde faaliyet gösterebilmelerine imkan sağlamak ve destek olmak. Projemizde hangi işbirliği kuruluşları, e, projelerde hangi işbirliği kuruluşları e, proje hazırlayabiliyorlar e, diye bakacak olursak, Türkiye İhracatçılar Meclisi, TOBB, DEİK, İhracatçı Birlikleri, Ticaret Sanayi Odaları, Organize Sanayi Bölgeleri, Endüstri Bölgeleri, Teknoloji Geliştirme Bölgeleri, Sektör Dernek ve Kuruluşları, S D Ş'ler, Ticaret Borsaları, İşveren Sendikaları, bir de imalatçıların kurdukları dernek, birlik ve kooperatifler bu tebliğ kapsamında proje hazırlayarak bakanlığa başvurularını yapabilirler. Önemli olan husus firmaların nasıl bir niteliğe sahip olması gerekiyor. Öncelikle işbirliği kuruluşunun hazırladığı proje kapsamında yer alabilmesi için firmaların o işbirliği kuruluşunun e, üyesi olması gerekiyor. Eğer ki proje birkaç ortakla hazırlanıyorsa, e, diğer ortakları bulunduğu işbirliği kuruluşlarının da üyesi olsa projeye iştirak edebilmekteler. E, firmalar Türk Ticaret Kanunu'nun yüz yirmi dördüncü maddesinde belirtilen sanayi ve ticari faaliyette bulunan kolektif, komandit, anonim, limited şirketler ile kooperatifler niteliğinde olmalı. Burada e, birkaç önemli husus var. Yani şahıs şirketleri maalesef hani bu tebliğ kapsamında e, yer alamıyorlar, projede iştirak edemiyorlar. Ancak bunun yanı sıra e, Turquality desteğinden yararlanmayan firmalar olması gerekmekte, projeye katılacak firmaların. E, bir diğer önemli husus da bir proje ancak e, bir firma ancak bir proje iştirak edebilmekte. Aynı anda birden fazla projede aktif olarak e, katılımcı olarak yer alamamak. Burada URGE projesi katılımcı firma sayısıyla ilgili herhangi bir kısıtlama bulunmamakla birlikte mevcut bakanlığımızın başarılı bulduğu projelerde gözlemlenen e, sayılar açısından yirmi ila otuz sayısı arasında katılımcısı olan projelerin oldukça verimli bir şekilde sonuca ulaşabildiği görülmüştür. Bunun minimum veya maksimum, maksimum bir sayısı bulunmamakla birlikte minimum on firmadan oluşmuş olması gerekiyor.
E, proje başvuru süresi ve e, başvuru süreci nasıl e, ilerlemekte? Burada proje ile ilgili olarak işbirliği kuruluşu e, tarafından hazırlığı yapılan projeyle ilgili bir duyuruya çıkılıyor ve katılımcı olmak isteyen şirketler katılımcı şirket talep yazısını ilgili işbirliği kuruluşuna ileterek e, başvuru sürecini başlatılabilmekte. Projeler, U R G E projeleri en fazla üç yıllık olarak e, oluşabilmekte. Ancak Proje Değerlendirme Komisyonu tarafından uygun bulunması halinde performansına göre iki yıla kadar daha uzatma alabilmektedir. Aşamaları nasıl e, oluşmakta? E, öncelikle işbirliği kuruluşları proje sunumunu hazırlayıp e, bakanlığa gerekli başvuruları e, iletmektedir. E, akabinde onaylanması halinde ihtiyaç analizi sürecine geçilmekte. E, sonrasında ihtiyaç analizinde ortaya çıkan gereksinimler doğrultusunda eğitim, danışmanlık faaliyetleriyle küme tanıtım faaliyetleri gerçekleştirilebilmekte ve sonrasında yurt dışı pazarlama faaliyetleri ve veya e, alım eğitim faaliyetleriyle devam ediyor. Projenin gerçekleşmesini müteakip de firmalar e, bakanlığa isterlerse bireysel danışmanlık desteği talebinde bulunabilmektedir. E, U R G E destek kalemlerini burada kısaca e, bir, e, hepsini bir arada görebilmek açısından paylaşmak istedim. E, ihtiyaç analizi, eğitim, danışmanlık ve tanıtım giderleri e, dört yüz bin dolara kadar yüzde yetmiş beş oranında destekleniyor. E, yurt dışı pazarlama faaliyetleri faaliyet başına, heyet başına yüz elli bin dolara kadar e, destekleniyor. Yine yüzde yetmiş beş oranında. E, ve bir projede maksimum on tane yurt dışı pazarlama faaliyeti gerçekleştirilebiliyor. E, alım heyeti faaliyetleri de yine yüzde yetmiş beş oranında destekleniyor. Burada destek limiti yüz bin dolar ve yine on adet alım heyeti gerçekleştirilebiliyor bir proje kapsamında. İstihdam tamamen işbirliği kuruluşuyla e, ilgili bir husus. O da yüzde yetmiş beş oranında destekleniyor ve en fazla iki personele kadar. Bireysel danışmanlık firmaların münferit olarak başvurdukları e, işlemler. O da elli bin dolara kadar, maksimum üç yıla kadar yüzde yetmiş oranında desteklenebiliyor. İhtiyaç analizi süreci için öncelikle sektörün yapısı, tehlikeleri, fırsatları, öncelikleri, mevcut yapısının analiz edilmesi gerekiyor. İhtiyaç analizi süreci de e, bu e, gereksinimlerin net bir şekilde ortaya çıkarılmasını e, sağlıyor. E, bu doğrultuda da faaliyet gösteriyor. İhtiyaç analizi sürecinde öncelikle bir hazırlık evresi, akabinde e, ortak vizyon oluşturma çalışmaları evresi, rekabetçilik analizleri, bu, bu makro ve mikro düzeyde gerçekleştiriliyor. Daha sonrasında sektördeki trendler inceleniyor, firmalar analiz ediliyor. Yurt dışındaki mevcut potansiyel pazar fırsatları değerlendiriliyor ve sonrasında da ihtiyaç analizi neticesinde projenin üç yıllık yol haritası e, ortaya çıkıyor.
İhtiyaç analizinde e, destek kalemi az önce bahsetmiştim. İhtiyaç analizi, eğitim, danışmanlık ve tasarım e, faaliyetlerinin toplam destek limiti dört yüz bin dolar. E, burada üniversitelerden ya da danışmanlık şirketlerinden hizmet alarak yüzde yetmiş beş oranında destekli bir şekilde ihtiyaç analizi faaliyeti gerçekleştirilebilmekte. E, sonrasında ihtiyaç analizinden e, neticesinde çıkan gereksinimler doğrultusunda eğitim faaliyetleri düzenlenmeli. E, burada e, birkaç örnek konuya değinmek istedik. E, amaçlarını belirtmek istedik eğitimin. Firmalardan e, ve e, kümede inovasyon kültürünün geliştirilmesi bunlardan amaçlarından birisi. Kurumsallaşmanın desteklenmesi, ihracat kapasitelerinin artırılması, tedarik zinciri yönetim bilincinin artırılması, rekabet gücünü geliştirmeye yönelik e, işbirliğinin artırılması ve stratejik yönetim kültürünün geliştirilmesi eğitim faaliyetinin ana amaçlarındandır. E, benzer şekilde danışmanlık faaliyet şirketlerin ve veya kümenin kapasitesini, tanınırlığını, rekabet gücünü, potansiyelini geliştirmek amacıyla e, gerçekleştirilmektedir. Eğitim ve danışmanlık faaliyetlerine örnek olabilecek birkaç konuya e, burada yer vermek istedim. E, hangi konularda eğitim ve danışmanlık faaliyetleri alınabilir? Dış ticaret yönetimi, uluslararası pazarlama ve e-ticaret, markalaşma, inovasyon ve kümelenme, kurumsallaşma, insan kaynakları yönetimi, e, bilgi iletişim teknolojileri, finansal yönetim, risk analizleri, kalite ve verimlilik, proje yönetimi, moda tasarım ve e, bakanlıkça uygun görülen sektöre özgü spesifik konularda da eğitim danışmanlık faaliyetleri alınabilmektedir. Benzer şekilde kümenin tanıtım faaliyetleri de destekleniyor yüzde yetmiş beş oranında. Bunlar ne gibi faaliyetler olabilir? Kümenin web sitesinin tasarımı, küme tanıtım broşür kitapçığının tasarımı, basımı, e, yazılı ve görsel tanıtımda kullanabilecek e, küme tanıtımları, küme tanıtım filminin hazırlanması, logo çalışmaları gibi e, faaliyet kalemleri desteklenebilmekte. Burada bir önemli husus var ki e, yalnızca Türkçe olarak hazırlanmış ve sadece yurt içine yönelik hazırlanmış tanıtım faaliyetleri desteklenmez. En azından hem Türkçe hem de ilgilenilen pazara yönelik e, dilde hazırlanmış olması gerekiyor. E, eğitim, danışmanlık ve tanıtım faaliyetleri destekleriyle ilgili olarak e, destek oranımız yine yüzde yetmiş beş ve dört yüz bin dolar üst limitimiz. E, burada neler destekleniyor? Eğitim ve danışmanlığın hizmet bedeli artı e, faaliyet ve organizasyona yönelik giderler. E, bunlar neler? Salon kirası olabilir, afiş, broşür bedeli olabilir, tercümanlık hizmeti giderleri olabilir. E, Burada önemli olan bir husus, eğitim ve danışmanlık hizmetinden faydalanan firmaların e, ortağı, şirket ortağı veya S G K çalışanlarının iştirak etmesi gerekmektedir. Firmayla organik bağının olan kişilerin iştirak etmesi gerekmektedir. Önemli bir husus var değinmek istediğimiz yurt dışı pazarlama programı, yani yurt dışı heyetlerin e, gerçekleştirilebilmesi için öncelikle ihtiyaç analizi, daha sonrasında da eğitim e, veya e, danışmanlık faaliyetlerine iştirak etmiş olması gerekiyor firmaların. Bu aşamalardan geçmeyen hiçbir firma yurt dışı pazarlama programına veya alım heyetine dahil olamıyor. Yurt dışı pazarlama programı nedir e, diyecek olursak, e, burada amaç firmaların dış pazarlar hakkında bilgi edinmeleri, potansiyel alıcılarla iş görüşmeleri gerçekleştirmeleri, yurt dışındaki sektörün veya ürünlerinin mevcut potansiyelini yerinde gözlemleyebilmeleri e, veya e, alıcıları ile birebir irtibat kurabilmeleri amacıyla gerçekleştirilecek faaliyetlerdir. E, bunlar ne gibi faaliyetler olabilir? Yurt dışı pazarlama faaliyetleri. Ortak pazar araştırmaları olabilir. Pazar ziyaretleri olabilir. Kümenin tanıtımına yönelik faaliyetler olabilir. Ticaret heyetleri olabilir. E, fuar ziyaretleri olabilir. Burada B iki B organizasyonları olabilir. İyi uygulama örneklerinin seçilip incelenmesine yönelik faaliyetler olabilir. Retail tour ya da uluslararası keşif gezisi olabilir. E, burada uluslararası keşif gezisiyle ilgili olarak e, seçilen ülkelerin e, sektörde güçlü ülkeler olması gerekmektedir. Geziye katılan firmalar, e, uluslararası keşif gezisine katılan firmalar potansiyel müşteri, tedarikçiyle değil, e, Ar-Ge kurumlarıyla görüşmesi gerekiyor. Yurt dışı pazarlama faaliyetinde e, ve birazdan anlatacağım alım heyeti faaliyetinde de benzer kalemler desteklenebiliyor. Ulaşım giderleri bunlar, e, konaklama giderleri, tanıtım ve organizasyon giderleri. E, ulaşım giderlerinde e, yurt dışına yönelik e, uluslararası ya da şehir içi de kullanılan e, uçak, tren, gemi, otobüs biletleri giderleriyle toplu taşımaya yönelik araç kiralama giderleri destekleniyor. E, konaklama giderinde e, oda kahvaltı maksimum e, günlük üç yüz dolara kadarki e, kalemler destekleniyor. Burada e, ulaşım ve konaklama giderlerinden firma başına en fazla iki kişi, iki temsilcisi katılabilmekte. S G K'lı çalışanı ya da e, şirket ortağı niteliğine haiz kişiler olması gerekiyor.
Tanıtım ve organizasyon giderlerinde tercümanlık giderleri, e, toplantı ve ikili görüşmelerin yapıldığı salonların kiralama giderleri, görsel ve yazılı tanıtım giderleri, e, halkla ilişkiler, P R hizmeti giderleri ve sergilenecek ürünlerin nakliye giderleri destekleniyor. Burada e, destek oranı yine yüzde yetmiş beş ve e, destekteki üst limit yüz elli bin dolar. E, daha önceki slaytlarda bahsetmiştim. En fazla on faaliyet e, destek kapsamında bir projede. E, önemli birkaç hususa burada e, değinip bilgi vermek isterim. Yurt dışı pazarlama programının gerçekleştirilebilmesi için e, yatırım teşvik uygulamalarındaki bölgeler listesinde dört, beş, altıncı bölgede e, bölge illerinde bulunan işbirliği kuruluşunun projelerinde en az beş, diğer illerde bulunan işbirliği kuruluşları projelerinde en az sekiz şirketin yer alması gerekir. E, ihtiyaç analizinde olmayan, yer verilmeyen, bahsedilmeyen, önem, e, hedef olarak belirtilmeyen ülkelere yönelik yurt dışı faaliyeti gerçekleştirilemez. E, yurt dışı faaliyeti, yurt dışı pazarlama faaliyeti kapsamında sadece onaylanan proje faaliyetleri e, çerçevesinde destek verilir. Bu tarihler dışında e, destek ödemesi gerçekleştirilemiyor. Yurt dışı pazarlama faaliyetinde en fazla e, yani sadece bir kez fuar ziyareti gerçekleştirilebiliyor. Ama bunun yanı sıra fuarla eş zamanlı, fuar yerleşkesi dışında veya otelde ikili görüşmeler gerçekleştirilebiliyor. Onunla ilgili bir sınırlamamız yok. Ee, bir diğer e, husus e, faaliyet, alım heyeti faaliyeti. Burada ihracatın artırılması, yeni pazarlar bulunması, e, ülkemizin ekonomik ticari açıdan tanıtılması ve yurt dışındaki alıcılarla birebir Türkiye'den alım yapmalarını sağlamak amacıyla görüşmeler gerçekleştirilmesi için e, Türkiye'de gerçekleştiren organizasyonlar alım heyetleri. Ne gibi faaliyetler düzenleniyor kapsamında? Tesis ziyaretleri gerçekleştiriliyor. Meslek kuruluşları ziyaretleri olabilir. Yurt dışında yerleşik ithalatçı firmaların kurum, kuruluş, basın mensuplarının Türkiye'ye davet edilerek ikili iş görüşmeleri gerçekleştirilmesi. Bunlar desteklenen faaliyetler kapsamında. E, destek kapsamındaki giderler yurt dışı pazarlama programlarıyla birebir aynı. Ulaşım giderleri, konaklama giderleri, tanıtım ve organizasyon giderleri. E, yalnız burada alım heyetinde üst limit e, yüz bin dolara kadar heyet başına. E, yurt dışı pazarlama programlarında yüz elli binde. Destek oranı yüzde yetmiş beş ve faaliyet limiti yine bir projede en fazla on faaliyet, on alım heyeti faaliyeti gerçekleştirilebilmektedir. E, projelerin tamamlanmasının ardından e, firmalar isterlerse Ticaret Bakanlığımıza bireysel danışmanlık hizmeti için başvuruda bulunabiliyorlar.
E, ne gibi konularda destek alabiliyorlar danışmanlık hizmeti? Bilgi ve iletişim teknolojileri olabilir. Finansal yönetim ve risk yönetimi olabilir. Kalite verimlilik artışına yönelik, geliştirilmesine yönelik faaliyetler olabilir. E, ve üretim ve tedarik zinciri yönetimi olabilir. Bunların yanı sıra e, bakanlıkça uygun görülen, firma ihtiyaçlarına özgü e, diğer konularda danışmanlık hizmeti alınabilir. E, burada önemli olan bir husus, bireysel danışmanlığa başvuracak firmaların ihtiyaç analizi, eğitim ve veya danışmanlık faaliyetleriyle yurt dışı pazarlama programlarına katılmış olması gerekiyor. Ee, en azından birine katılmış olması gerekiyor. Destek kalemleri nasıl bireysel danışmanlık hizmetinin? Burada firma projeyi bitiminin ardından en geç altı ay içerisinde Ticaret Bakanlığı'na başvurusunu yapabilir. Bununla ilgili başvuru evrakları bakanlığımızın web sayfasında yer almakta. E, destek oranı yüzde yetmiş ve e, en fazla üç yıl süresince destek alabiliyor. E, toplam destek limiti de elli bin dolardır. BAİP projelerine geçecek olursak, şimdiye kadar Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği olarak e, yaptığımız projeler, gerçekleştirdiğimiz, tamamladığımız projeler ve devam eden projeler olarak size bilgi aktarmak istiyorum. iki bin on bir yılından bu yana Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği olarak U R G E projeleri gerçekleştirmekteyiz. E, bunlar e, firmalarımızın talepleri doğrultusunda şimdiye kadar tarım, gıda, e, doğal taş ve maden sektörleri e, açısından gerçekleştirilmiş olmakla birlikte küme oluşturulabilmesine imkan veren diğer sektörlerimiz için de e, memnuniyetle devam etmeyi, e, projeler gerçekleştirmeyi arzuladayız. E, iki bin on bir yılında e, ilk projemizi gerçekleştirmiştik. İhracata yönelik üretimde kalite ve standardın geliştirilmesi. iki bin on dört yılında maden ihracatıyla yaş meyve ve sebze ile tohum sektörüne yönelik bir projemiz oldu. iki bin on yedi yılında bunlar neticeye kavuştu. iki bin on altı iki bin on dokuz yılları arasında iki projemiz daha devreye girmişti. Batı Akdeniz Doğal Taş Kümesi ile Tarım ve Gıda Kümesi. Bu bahsetmiş olduğumuz beş projemiz kapsamında yüz on dört firmamız e, projelerimizden faydalandı ve toplamda yirmi adet yurt dışı pazarlama programı, e, yirmi farklı ülkeye heyet gerçekleştirildi. Şu an BAİP olarak devam eden projelerimiz mevcut. E, bunlardan biri Batı Akdeniz Mermer Kümesi. iki bin on yedi yılında başladı ve halen devam ediyor bu projemiz.
Batı Akdeniz Gıda Kümesi projemiz de iki bin on yedi yılında başladı ve devam ediyor faaliyetlerine. Bir diğer projemiz Tarım Gıda Kümesi iki. Bir önceki projemizin devam niteliğinde başlatmıştık. iki bin on dokuz yılında başladı. Ee, bu projemizde ihtiyaç analizi faaliyetini gerçekleştirdi. Eğitim aşamasında ve akabinde de yurt dışı pazarlama programlarına yönelik faaliyetlerini gerçekleştirecek. Buraya kadarki e, projelerimiz yurt dışı pazarlama programları ile e, Batı Akdeniz Mermer Kümesi ve Gıda Kümesi projelerimiz e, eğitim ihtiyaç analizi aşamalarını geride bırakıp ikişer tane de yurt dışı pazarlama programı gerçekleştirmiş bulunmakta. E, Tarım Gıda Kümemizde eğitim faaliyeti akabinde e, heyet planlarını gerçekleştirecek. E, henüz çok taze yeni iki projemiz daha var. E, bunlar Batı Akdeniz Yapı Kümesi ile Batı Akdeniz Mermer Kümesi iki projelerimiz. E, Mermer Kümesi de benzer şekilde Tarım Gıda Kümesi gibi e, arzulanan hedeflere, başarıya ulaşabildiği için bir ikinci projeyi devreye soktuk, paralelinde ilerletmek amacıyla. Bu projelerimiz henüz yeni bakanlık onayından geçtiler. İhtiyaç analizi aşamasındalar. Firma e, e, iştiraklerin e, mümkün. E, firmalarımız katılım sağlayabilirler henüz iştirak etmek isteyen firmalarımız. E, şu ana kadar e, devam eden, e, devam etmekte olan projelerimizde toplam yüz otuz dokuz katılımcı yararlanmakta. E, ve dört yurt dışı pazarlama programı gerçekleştirildi. E, ve e, ihtiyaç analizi, eğitim faaliyetleri akabinde yeni projelerimizle birlikte e, önümüzdeki dönemlerde yeni e, heyetleri de gerçekleştirmeyi amaçlıyorlar. E, benim aktarmak istediğim konular bugün bu şekildeydi. Bize herhangi bir sorunuz e, U R G ya da başka bir hususta varsa e, arge et bayip nokta gov nokta tr mail adresiyle e, beş yüz beş on otuz telefonundan e, istediğiniz saatte ulaşabilirsiniz mesai saatlerimiz içerisinde. E, sorusu olan varsa alabilirim isterseniz U R G tebliğ ile ilgili. Şu an soru görünmüyor ama e, herhangi bir sorusunu iletmek isteyen firmamız varsa e, arge et bayip nokta gov nokta tr adresinden bize iletirlerse memnuniyetle elimizden geldiğince cevaplamaya gayret ederiz. E, benim bahsedeceğim hususlar bugün bu kadardı. E, katıldığınız için teşekkür ediyoruz. E, eğitimimizi, bilgilendirme seminerimizi e, burada sonlandırabiliriz. Teşekkür ediyorum. E, değerli katılımcılarımıza iyi günler diliyorum.